Bir numarayla Mustafa Yağcı'nın Adam isimli tayı Halis Karataş'la. İki numarayla David Franco'nun Anılsel isimli tayı Ahmet Atçı'yla. Üç numarayla Hülya Büyükbaş'ın Asmeron isimli tayı Barış Kurdu'yla. Dört numarayla yine Hülya Büyükbaş'ın Bombacı Suat isimli tayı Orhan Sezik'le. Beş numarayla Sebahattin Şen'in Buracan isimli tayı Taylan Bağcı'yla. Altı numarayla Umur Tamer'in Chance isimli tayı Erhan Yavuz'la. Yedi numarayla Selman Taşbek'in Fernando isimli tayı Fuat Çakar'la. Sekiz numarayla Halil Kılıç'ın Kılıç Kağan isimli tayı Onur Özel Canat'la. Dokuz numarayla Kaya Erkul'un Lastik Rol isimli tayı Engin Yalçın'la. On bir numarayla Berrin Gedik'in Master Weir isimli tayı Yalçın Akağaç'la. On iki numarayla Meltem Ekenler'in Osukarcı isimli tayı Nurettin Şen'le. On üç numarayla Oktay Serici'nin Steamroller isimli tayı Niyazi Konuk'la. On dört numarayla Tarık Aydın'ın Tolant isimli tayı Saadettin Boyraz'la. On beş numarayla Sadık Eliyeşil'in Ultramar isimli tayı Arslan Birdal'la. On altı numarayla Şerafettin Gedik'in Valmont isimli tayı Yemen Tunç'la. On yedi numarayla Taylar Tutumlu'nun Victor Song isimli tayı Bekir Gökçe'yle. On sekiz numarayla Arif As'ın As Hatun isimli kısrağı Mehmet Kaya'yla. On dokuz numarayla Vural Çakım'ın Klubnika isimli kısrağı Süleyman Aklı'yla. yirmi numarayla Kaya Erkul'un Orphan isimli kısrağı Akın Özdeniz'le. yirmi bir numarayla Erkut Ersever'in Princess Alara isimli kısrağı Selim Kaya'yla. Ve yirmi iki numaralı Palace Storm İsmail Keskin'in Ali Rıza Yıldız'la yetmiş altıncı Gazi Kupası koşusuna katılıyor. Evet sayın yarışseverler, safkanlar bu büyük mücadeleye katılabilmek üzere iki bin dört yüz metre startı gerisine gelmek üzere. Yalnızca şu anda Princess Alara'yı bekliyoruz box gerisine gelmek üzere. Diğer taylar son hazırlıklarını yapıyor büyük mücadele için. Az sonra birlikte olacağız. Şimdi reklam aramız var. altı numaralı Chance starttaki yerini almak üzere. Klubnika'da yedeklendi. Chance starttaki yerini aldı. Klubnika starttaki yerini aldı. yirminci ve son tay beş numaralı Buracan. O da starttaki yerini aldı. Tayların tamamı box içinde.
Henüz beyaz bayrak kalkmadı. Şimdi beyaz bayrak kalktı, start verildi ve yetmiş altıncı Gazi koşusu başladı. Evet sayın yarışseverler, orta kulvardan dokuz numaralı Lasting Glory atak yapıp ilk metre liderliği almaya çalışıyor. Hemen yandan Asmeron, bariyer dibinde Adam Oscar'cı. Bunların sağlarından atak yapan Anıl Seli izliyorum. En dış kulvardan Buracan da atak yapıyor. Koşunun iki bin yüz metre startını geçirdikten sonra Asmeron iç kulvarda Lasting Glory liderlik mücadelesi yaparlarken Anıl Sel üçüncülükte. Hemen dördüncülükte beş numaralı Buracan, daha sonra on dört numaralı Toland. Bariyer dibinde bir numaralı Adam, sağlarında on beş numaralı Ultramar, daha sonra on iki numaralı Oscar'cı, orta kulvarda Master bir sırasıyla bin altı yüz metre start yerine doğru gidiyoruz. üç numaralı Asmeron bir buçuk boy farklı liderliğini koruyor. İkincilikte dış kulvarda iki numaralı Anıl Sel. Üçüncülükte iç kulvarda dokuz numaralı Lasting Glory. Dördüncülükte İzmir Safkan Toland. Beşincilikte bariyer dibine yakın bir numaralı Adam, hemen sağrısında Buracan. Daha sonra orta kulvarda gördüğüm Safkan Ultramar. Bunun hemen sağrısında Oscar'cı. Bunların yanlarında Kılıçkan. Bariyer dibine doğru yarış sürdüren Safkan bu metrelerde Valmont ve hemen ekürisi on bir numaralı izlediğim Safkan Master bir sırasıyla bin dört yüz metre start yeri geçiliyor. üç numaralı Asmeron bir buçuk boy farklı liderliğini koruyor. iki numaralı Anılsel takibe devam ediyor. Üçüncülükteki yerini koruyor. Bariyer dibine yakın dokuz numaralı Lasting Glory. Daha sonra orta kulvarda Toland'lı Buracan ikilisi. Daha sonra bir numaralı Adam. Daha sonra orta kulvarda on beş numaralı Ultramar. Bunun hemen sağrısında iç kulvarda Valmont. Hemen sağrısında ekürisi hemen Master bir. Bunların yanlarında Oscar'cı sırasıyla koşunun son binine doğru geliyoruz. Orta kulvardan iki numaralı Anılsel atak yaptı, geldi şimdi. üç numaralı Asmeron'u yakaladı. İki safkanın liderlik mücadelesini izliyorum. Toland orta kulvarda bariyer dibindeki yerini koruyor. dokuz numaralı Lasting Glory. Bunların hemen sağlarından dış kulvardan Ultramar ön gruba sokulmaya çalışıyor. Bu şekilde son viraja doğru gelirken orta kulvardan iki numaralı Anılsel atak yaptı, geldi. İç kulvardaki üç numaralı şimdi Asmeron'dan liderliği aldı. Dışına da on dört numaralı Toland'ın dolandığını görüyorum ve dış kulvardan Toland geliyor. Anılsel liderlik mücadelesi yapıyor. Daha sonra orta kulvardan şimdi atak yapan on beş numaralı Ultramar'ı da izliyorum. Son viraj dönülüyor sayın yarışseverler. Dış kulvardan on beş numaralı Ultramar atak yaparak liderliği almaya çalışıyor. İç kulvarda Anılsel kalıyor. Orta kulvarda on beş numaralı Ultramar koşudaki liderliğini korumaya çalışıyor. Adam da orta kulvardan gelmeye çalışıyor. on beş numaralı Ultramar'da gerilerden on dokuz numaralı şimdi atak yapan Kulüpnika'yı da izliyorum. Ultramar orta kulvarda, adam yanında en dış kulvardan on dokuz numaralı Kulüpnika atak yapıyor. Ultramar orta kulvarda dışarıdan Kulüpnika, dış kulvardan da şimdi Fernando atak yapıyor. Dış kulvardan Fernando, Kulüpnika geliyorlar. En dış kulvardan yedi numaralı Fernando koptu geliyor. Fernando geliyor ve Selman Taşbek'in Fernando isimli safkanı Fuat Çakal'la yetmiş altıncı Gazi koşusunu kazanıyor. on beş numaralı Ultramar ikinci, on dokuz numaralı Kulüpnika üçüncü, bir numaralı adam dördüncü olarak bu mücadeleden ayrıldı.
yetmiş altıncı Gazi Koşusu Fuat Çakar'ın bindiği Fernando'nun birinciliğiyle sonuçlandı. Selman Taşbek'in sahibi olduğu Fernando'nun antrenörlüğünde Haldun Güneş yapıyor. Evet, e, Ata şimdi yetmiş altıncı Gazi Koşusu'nu kazandığı için şal takılıyor. Fuat her zamanki gibi alışılmış hareketlerinden atını sevdi, öptü. Gerçekten de sevilmeyi hak eden, öpülmeyi hak eden bir at. Koşu sonrası çok sinirli. Fuat Çakar'ı da üzerinden düşürdü. Şimdi atın ilgilileri de geliyorlar. Ee, Selman Taşbek geliyor, atın sahibi, atının yanına. Fernando adeta kazandığı zaferi kutlar gibi hareketler yapıyor. Değerli izleyiciler, yetmiş altıncı Gazi Koşusu galibi Fernando Fuat Çakar'la koşuyu kazandı. Atın sahibi Selman Taşbek, antrenörü Haldun Güneş. Evet, e, ata şal takılma töreni sona erdi. Şimdi Fernando yavaş yavaş ahırına doğru gidip bu koşunun keyfini sürecek. Ama Fuat Çakar, atın sahibi ve ilgilileri şeref tribünde Gazi şildini alacaklar. Şimdi hep birlikte bu törene döneceğiz. Ga-, şeref tribündeki törene döneceğiz. Sanıyorum arkadaşlarım bu koşunun tekrarını sizlere bir kez daha izlettirirler.
Değerli izleyiciler, yetmiş altıncı Gazi Koşusu tamamlandı ve tarihi an, evet, Selman Taşbek'in sahibi olduğu yedi numaralı Fernando'nun birinciliğinde son buldu. Fuat Çakar'la koşuyu kazanmayı başardı. Şu anda Şeref Tribünü'nde kupa töreni için bulunuyoruz. Kupayı vermek üzere Cumhurbaşkanlığı Genel Sekreteri Sayın Kemal Nehrozoğlu, kupayı almak üzere kazanan atın sahibi Sayın Selman Taşbek huzurlarınızda. Hep birlikte kupa törenini izliyoruz.
Efendim, Cumhurbaşkanımız Sayın Ahmet Necdet Sezer adına size bu kupayı takdim ediyorum.
Ya.
Başarınızı kutluyorum. Büyük emeklerle elde ediliyor başarılar kuşkusuz. Tabii sizin kadar hanımefendiyi de bu işte emeği olduğu belli. Kutluyorum. Size bu şerefli kupayı takdim ediyorum. Buyurun.
Çok teşekkür ediyorum. üç yaşından beri at yarışlarına geliyorum babamın yanında. yetmiş üç yılında bir yarış seyrettim. Şampiyon Karayel Gazi'yi kazanmıştı. Yani o günden bu yana hep rüyalarımı, her gece rüyalarımı bu kupa süslemişti. Allah'a binlerce şükür.
Çok büyük mutluluk
Te- tebrik
Yani
gerçekten.
ediyoruz, tebrik ediyoruz.
Tebrikler.
Allah her açıya nasip etsin inşallah.
Hanımefendi sizi de kutluyorum.
Senin eserin, senin eserin.
Evet. Evet.
Kazanan atın antrenörüne Sayın Devlet Bakanımız Ramazan Mirzaoğlu plaketini takdim ediyor.
Efendim gel bakalım. Tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
E, efendim binicilere kupa vermek bana nasip oluyor. At ne kadar iyi olursa olsun atasözümüz gereğince at binicisine göre kişner. Jokeyin hakkı da e, bellidir. Bu sene Denizcilik Bayramı'nın yetmiş altıncı yılını kutluyoruz. Yarın kutlayacağız. Gazi Koşusu'nda yetmiş altıncı yılı. İyi bir tesadüf.
Muhakkak.
Ben e, tebrik ediyorum. Başarılarınızın devamını diliyorum.
Ben de bu kupayı ikinci kez kazanıyorum.
İkinci kese.
Güzel. Ya, ya at,
Tebrik ediyorum. Sağ olun.
Teşekkür ederim.
atlar ikinci kez kazanamıyor ama jokeyler
Sayın Devlet Bakanımız Ramazan
Tebrik ediyorum.
kazanıyor.
Mirzaoğlu kazanan atın jokeyi Fuat Çakar'a plaketini takdim etti.
Bravo.
Şimdi de antrenöre, kazanan atın antrenörüne Haldun Güneş'e
Şöyle, şöyle gel. Şöyle gel.
Evet, sizi de kutluyoruz.
plaketini takdim ediyor.
Evet. Bu, buyurun.
Yok, hayır, yok Sayın Bakanım, Valim Vali Bey.
Vali Bey, Vali Bey.
Vali Bey, Sayın Valim versin.
Bu, Vali Bey buyurun. Vali Bey.
Teşekkür ederim. Böyle büyük kazanmak
Sayın Valimiz Erol Çakır da
teşekkür ederim. Sağ olun. Evet.
kazanan atın antrenörü Haldun Güneş'e plaketini takdim etti.
Evet, şöyle hadi. Hep beraber.
Evet, bu tarihi anı ölümsüzleştirecekler.
Beraberce. Sen çök sen.
yetmiş altıncı Gazi Koşusu'nu Selman Taşbek'in sahibi olduğu yedi numaralı Fernando Fuat Çakar'la kazanma başarısını gösterdi.
Şöyle oturun isterseniz.
Şeref Tribünü'ndeki yayınımız burada sona erdi. Teşekkür ediyoruz.
Hı hı. Tamam, ha ha bitti, tamam. İnşallah.